Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pro Emre ile birlikte ne yapıyoruz? 1v1 atacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Tam durdurdum şu an videoyu. Hazır ver. Maçta.
Tamam.
Maçta.
Hazır verdim verdim. Sen TikTok'a mı atıyorsun?
Ne?
TikTok'a mı atıyorsun?
O ne lan?
TikTok, TikTok.
Ha yok, YouTube. Kasam çok güzel ya. İstediğin kadar küfür et, videoda küfür etme.
Tamam, etmeyeceğim.
Tamam, girdik bakalım. Ananı satayım, 65. Tamam neyse girelim bakalım. Tamam gel, bekle, başlatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar da maçımıza geldik. Emre bu arada merhaba diyebilirsin arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Evet. Hadi o zaman başlayalım.
Benim ismim. Hadi başlayalım.
Gel buraya. Arkadaşlar 5'te bitiyor. Bilgisayarım ona göre. Kesinlikle 240 FPS'im neden diye soracaksanız sabitledim arkadaşlar. Sabitleyince daha iyi oluyor monitörüme göre.
Dur bekle. Ha, tamam.
Lan Emre.
İnternetim gitti ya.
Neyse gel.
Tamam gel.
2-0. Aa. Oo, çok güzel vurdum, çok güzel vurdum. Arkadaşlar güzel vurdum, evet. Devam. Bu arada yeni sezon nasıl buldunuz? Yorumlara hemen yazın.
Ne oldu lan?
Emre göremiyor mu beni?
Oo, headshot atıyorsun ha.
Çok güzel. Kaç sıfır? Kaç kaç? 3-0.
3-0.
Video bu kadar kısa sürmesin Emre, biraz zorla lütfen.
Evet. Lan zorlayacağım oğlum. Yani senin headshot atıp duruyorsun ya.
Tamam arkadaşlar, 10 tur olsun o zaman. Video uzun sürmesi için. Belki ısınması da arkadaşımızın. Hadi lan 7 tur yaptım arkadaşlar, 7-7. Çok fazla sürer 10 turda. Şu bir.
Lan! Arkadaşlar bu çocuk hile. Gördünüz videoda.
İnternet
Arkadaşlar arkadaşımızın sesi adam gibi gelmiyor. Gel Emre. Arkadaşlar galiba interneti çekmiyor. Gel. Kaç ping alıyorsun Emre? Arkadaşlar sesi gitti. Zaten oynamıyor.
Alo.
Kaç pingsin?
Alo, internet çok kötü lan.
Gel gel, neyse boşver.
Burayı kesersin.
Yok yok kesmeyeceğim ya, direkt atıyoruz.
Oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten biraz uzun sürsün. Arkadaşlar siz de nasıl oynadığımı yorumlara yazarsanız. Ama yapma öyle şeyler Emre. Oo, çok güzel vurdun. Kaç kaç bir bakıyorum. 7'de biter dedik. 4 4 1.
Kaç kaç? 4-1 tamam. Donduracağım. İnternetim kötü düşmüş.
Şu an iyi mi?
İyi. Oo, göremedim. Ya.
Oo, taradı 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 taradı. Helal olsun iyi.
Ya ne taraması ya? Bir pompala tanıdım. Ya 4-2.
Arkadaşlar hadi bakalım. Salıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Üzülsün, üzülmesin çocuk.
Salıyor musun? Bence salmıyorsun da.
Ama öyle gelmek ayıptır kral.
<laughs>
Oo, benim aim'im tutmadı.
Tamam 4-3.
4-3 adam çevirdi arkadaşlar, tamam. 5'te biter yapalım mı sen? Yok ya da ya. Tamam 7-7 geç.
Lan pompalı mermimi yapmadım.
Evet o zaman topla kral. Ne yapalım?
Hı, yaptım. Sen gel hadi oraya. Sen hep üste çıkıyorsun ama bak. Birazcık aşağı gel. Oo gel gel gel. Baba ya.
Çok güzel. 5 arkadaşlar, 5-2. 5-3 pardon.
Tamam hadi.
Çok güzel.
Alacağım bu sefer.
Of. Çok güzel vurdum. Tamamdır. Arkadaşlar kaç? 6 son roundum. Arkadaşlar arkadaş gitti galiba. Emre.
Geldim geldim.
Ha, tamam. Kanka dur bekle, ben videoyu durdurmuştum, başlatayım.
Kaç kaç?
Arkadaşlar tamam geldik. Arkadaşlar şu an 6'ya 3 yeniyorum. Son bir sayım kaldı. Hoppa. Oh. Şu bir. Bir dakika mermi toplayalım. Tamam. Hayır kapanmadı.
Kaç kaçtı?
Kaç kaç? 6-4 oldu.
Hı, 6 4 tamam.
Benim son sayım. Senin de bilmiyorum.
Şey gideceğim.
Özel high ground bende.
Aşağı düştüm. Box gel.
Geliyorum bekle.
Dur lan. Hı.
Ben kırmadan açamıyorsun biliyorsun değil mi? Oo aldım.
Ya tam kafadan yiyecekti.
Arkadaşlar evet. Belki bir round daha avans veriyorum. Hadi gel gel gel. Bir round.
Tamam hadi 10 yap.
8 8 8. O kadar uzun sürmez.
Tamam 8.
Bir round daha avans verdim hadi. Helal, iyi oynuyorsun kral.
Dur dur. Box'a gel. Ya bu internetim kötü ya.
Geliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, anlıyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
161. İstersen onda bitsin. Ya da yok ya. Bundan sonra bitirelim.
Vur artık. Vur artık.
Aldı.
Ya.
Helal helal, iyi oyundu, iyi oyundu. Güzel çevirdin başlarda ama sonra aldım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim.
İnternetim kötü.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada böyle videoların da devamını istiyorsanız tabii ki de bir de abonenizi alırım. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.